Diş beyazlatma tedavisi evde de e, uygulanan bir tedavi olarak görülse de aslında tamamen klinik ortamında ve doktor kontrolünde uygulanması gereken bir tedavidir. Şimdi bütün eczanelerde, marketlerde, hatta caddelerde bu diş beyazlatma ajanları satılmakta ve bunların değişik oranlarda e, konsantreleri piyasada bulunmakta ve evde de uygulanabileceği söylenmektedir. Bu kimyasal bir tepkime olduğu için ve e, bu kimyasal e, ilacın ağız yumuşak dokularına, dile ve dudağa zarar verici bir e, etkiye sahip olmasından dolayı bu tedavinin, bu ilacın uygulanmasının klinikte yapılması daha doğrudur. Diş hekimleri tarafından bu diş beyazlatma tedavisinin evde de splint kullanarak gece yatarken uygulanan tarzı e, hastalara önerilmekte ve kullandırılmaktadır. Bu da hasta uyku sırasında dişlerine gelecek bir hassasiyet sırasında panik yapmakta ve ne yapacağını bilememektedir. Ya da diş etlerinin göreceği bir hasar o an fark edilememektedir. Bu nedenle e, bu önemli ve dişler için önemli ve diş etlerine, yumuşak dokulara zarar verebilecek maddenin sadece diş hekimi kontrolünde, profesyonel ellerde, profesyonel şartlarda diş kliniklerinde yapılmasını önermekteyim.